Herkese merhabalar güzel yengeç burcu arkadaşlarım. Tekrardan birlikteyiz. Bugün 14-20 Nisan haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize de çok güzel bir hafta dilerim. Hemen şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bakın tam sizi böyle bir sıkıntıyı aynı böyle çok rahat, çok böyle pürüzsüz bir şekilde hayatınızdan çıkaracağınız, özellikle de bakın geçmişin acısı, sıkıntısı, yani negatif ilişkiler varsa bakın bunları bitiriyorsunuz. Bunları iki şekilde bitirebilirsiniz. Bir daha o defterleri açmayacağım deyip bitirebilirsiniz ya da geçmişten beri istediğiniz bir şey, birisi, bir ilişkim düzelsin, işte bir borç kapansın, hani böyle bir olayınız varsa, düzeltme amaçlı geçmişten gelen bir olayınız varsa onu yine halledebilirsiniz ve böylelikle o defteri hani hallettik kapattık da diyebilirsiniz. Yarım bırakıp istemiyorum yani uğraşacağım, beğenmedim kitabın devamını deyip tak kapatıp gene hani bu olayı halledebilirsiniz. Onun dışında bakın fincanınız çok temiz gözüküyor. Gerçekten çok temiz bir fincan var. Özellikle dediğim gibi sizi geçmişle ilgili konularınız, problemler varsa buralarla ilgili çok çok güzel aydınlatacak muhteşem bir hafta olarak gözüküyor. Zaten sıkıntı da çıktığı için demek ki geçmişin acısı, sıkıntısı kapanıyor, bitiyor ve yerine daha çok hani geçmişte yaşadığınız değil biraz daha anı yaşadığınız ve geleceği daha fazla düşüneceğiniz demek ki bir sürece giriyorsunuz. Hadi hayırlı olsun maşallah diyelim. Artı bakın burada arkadaşlar şey var. Bir kaşık var. Kaşık eşittir bereket demek. Hatta kaşıktan böyle biraz daha bilirsiniz böyle sulu yemek alırken hani daha büyük bir yemek kaşığına benzer kullanıyoruz ya. Yani kepçe de değil. Biraz hani daha büyüğü gözüküyor. O yüzden yemek kaşığından biraz daha büyük bereketler hani gelebilir. Zaten bakın ucunda da iki tane şey var. Demek ki sizler özellikle iki konuda çok güzel bir bereket dönemine girebilirsiniz. Bu ister aşk olsun, ister eğitim olsun, ister sağlık olsun, ister para olsun fark etmez. Genel olarak böyle bir bereket, yani sizi seven sayısı 10 iken 11 olur, 15 olur. Böyle bir hani girdiğiniz çevrede ekstradan bir sevilme olaylarınız olabilir. Bilemiyorum, belki de telefon trafiğiniz artacak bu dönemde, burada bir bereketlenme olabilir. Bir de şurada tatlı bir kuş var, belki gözüküyordur. Bu da güzel arkadaşlarım sizin geçmişle ilgili hallettiğinize dair bir olayı, bir meseleyi belki hallettiğinize, kapattığınıza dair bir haber alma olayınız olma ihtimali yüksek. Yani işte aylardır satıyoruz, işte satışla ilgili emlakçı bizi aradı. Tamam, satın alacak birini bulmuş, şimdi gideceğiz göstereceğiz, ona göre notere geçeceğiz. Yani bakın böyle bir şeyler artık kapanıyor ya da o kişi sizi arar, aklınızdaki hani uzun zamandır aklınızda olan soru işaretlerine giderebilir. O açıdan çok çok güzel ve dediğim gibi hayatınıza çok büyük bir aydınlık getiriyor. Bir de dip kısımda bakın iki kişi gözüküyorsunuz.
Yalnız burada şöyle bir durum var. Boylarınız eşit değil. Bu normal güncel hayattaki boylarınızla bir alakası yok. Tamamen aynı fikirde, aynı ölçüde, aynı değerlere sahip olmayla alakalı. Demek ki sizin haneye yakın ya da sizin kendinize ruhen çok yakın gördüğünüz bir kişi var. Ama hani işte evliliğe bakış açınız, ilişkilere bakış açınız. Siz mesela ona karşı bir şey hissediyorsunuzdur. Ondan size bir şey var mı yok mu bilmiyorsunuz. Yani böyle bir noktada sanki eşitlenemiyorsunuz. Belki çok fazla fikir çatışması yaşadığınız birisi vardı. Şimdi nasıl görünüyorsunuz? Evet, gene aranızda bir boy farkı var. Yani yine bazı noktalar oturmamış ama sonuç olarak temiz misiniz? Evet. Dip dibe gözüküyor musunuz? Evet. Yani birbirinizi demek ki değiştirmeden belki anne baba, belki partner, belki çocuk bir şekilde demek ki artık orta yolu bulma, hani bu konuyu daha fazla uzatmayalım, yine biz bir olalım deyip böyle hani ilişkiniz artık neye dayalıysa bunu devam ettirme durumunuz var. Gayet güzel. Bir de şuradan bahsetmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, biraz sol taraf kapalı. Bu ne demek? Sizin sıkıntıları kapatıyorum, görmezden geliyorum. Herkesin sorununu, problemini çözme şekli farklıdır. Sizler bu hafta bir şeyleri, birilerini görmezden geliyorsunuz. Belki buradaki ikili ilişki probleminizi de karşı tarafın bazı şeylerini görmezden gelerek çözüyor olabilirsiniz. Ortada çok güzel bir dolunayınız var. Hem sağ taraf çok çok açık olduğu için sizin hayatınızdaki güzel şeyler daha da artar. Bakın negatifse söylüyorum yani biraz problemleriniz çoğalabilir diyerekten ama bakın burada baya baya açıklık var. Çok rahat gözüküyorsunuz. Yani paranız artabilir. Cüzdanınıza bilemiyorum para girebilir. Onun dışında aşk güzel zaten gidiyorsa, böyle bir hareketlenme varsa evet burada bir genel olarak artışınız olabilir ki bununla ilgili konuşmalar kendisini gösterebilir. Onun dışında dolunay eşittir tamamlanma demektir. Burada hangi açıdan tamamlanıyorsunuz bilemem. Ama şunu söyleyebilirim. Siz kendinizi nerede adlandırıyorsunuz? Eğer ki ben daha bu karanlık sürece psikolojik olarak, maddi olarak bir şekilde ben karanlık sürece daha yeni girdim, benim o stresim yeni başladı diyorsanız açık söylemek gerekirse bir süre daha stresiniz devam edebilir. Ondan sonra siz zaten görüyorsunuz güllük gülistan. Hayır ben zaten uzun süredir bu sıkıntıyı çekiyorum diyorsanız o zaman siz bu haftayla birlikte buradasınız demek ki o bir aydınlanış dönemine geçiyorsunuz. Hatta çok güzel bir kapıdan geçerek bu aydınlanma dönemine girebilirsiniz. Ve farkındaysanız fincanınız beni çok rahat konuşturuyor. Çünkü her şey çok çok açık. Bazen bazı burçlara bakarken yani burada ne anlatmak istiyor? Ya dilim birbirine böyle bir dolanıyor, bir tuhaf oluyor. Ama sizin bakın fincanınız beni çok rahat konuşturuyor. Tabii ki bu bir enerji yansıması tamamen. Demek ki sizler de bu hafta işinizi, gücünüzü yaparken, aynı şekilde konuşmalarınızı demek ki gerçekleştirirken takılmadan bir şeyleri çok daha rahat kavradınız. Belki sınavınız var, çok iyi anlayacaksınız her şeyi. Her şey size çok çok kolay gelecek.
Biraz daha böyle demek ki su gibi akacak güzel bir haftanın içerisindesiniz. Şöyle arkadaşlar hemen sağ taraftan devam etmek istiyorum. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Burada bir güneşiniz var. Güneşinizin ortasında da ya S ya Ş harfiniz gözüküyor. Hem bir yola çıkabilirsiniz hem de yeni bir sürece girebilirsiniz. Ki adında soyadında sizlerden S, Ş ya da hanede işte ya da varsa aklınızda birisi adında soyadında S ya da Ş harfi varsa bu kişinin güneşi parlıyor. Ha, olayın içerisinde bizzat siz varsınız. Derseniz aa benim hoşlandığım birisi var ya da konuştuğum birisi var. İşte çoluğumda çocuğumda var bu harf. O zaman onların güneşi parlar ama sizin sayenizde, sizin onların hayatında daha fazla olmanız sayesinde bu gerçekleşebilir. Hayır, buradaki S ya da Ş harfi bizzat bana ait diyorsanız o zaman bizzat sizin kendi sağlığınız, işiniz, gücünüz, gündemlerinizle ilgili bir aydınlanma olabilir. Ve arkadaşlar bir yerde güneş varsa orada bir rahatlama vardır. Orada hala bir umut durumunuz vardır. Yani sizin kendi içinize, yani umutsuzluğa kapılmayın. Aynı zamanda tabii ki bir yerde arkadaşlar karanlık varsa o yolda çukur mu var, kötü bir insan mı var göremeyiz. Ama güneş varsa o yolda çukur mu var, ileride bataklık mı var, ne var ne yok, her şeyi önceden biraz hani o yolu yürümeden görebiliriz. Sizin de bu şekilde ön sezileriniz, öngörüleriniz çok böyle hani tutarlı olabilir. Yani şu olacak diye hissediyorum diyorsanız evet o olur. O yüzden mümkün olduğunca hislerinizi, duygularınızı iyi olan yöne yöneltmeniz çok önemli. Onun dışında bakın gene burada yollarınız var ama yollarınız birbirine bağlanıyor. Genellikle bu şöyle olabiliyor. İşte önce şu şehre gideceğiz, oradan işte yurt dışına çıkacağız ya da oradan da başka şehre gidip öyle döneceğiz. Hani bazen bilirsiniz böyle ziyaret yaparken bir şehirden bir şehire falan gidiliyor. Yani önce o şehre sonra diğer şehirdeki tanıdıklara uğrayıp öyle döneceğiz diyerekten. Ha böyle bir durumunuz olabilir. Belki bir tura katılacaksınız. Bu yüzden bir şehir şehir geçe geçe gitme durumlarınız olabilir. Onun dışında burada iki kişi olarak yollarınız birleşebilir. Mesela aşk konusunda yollarınız birleşir. İş mi kuracaksınız? O da mı iş kurmak istiyor? Okey, o zaman yolunuz birleşir. Beraber bir birikim yaparsınız. Beraber o sağlık sürecinizi devam ettirirsiniz. Şeklinde bir durumdan bahsedebiliriz. Yani yollar birleşiyor sevgili arkadaşlar. Şurada bakın bir surat var. Farkındaysanız böyle gözlerini kapatmış. Bu bir inanç anlamına geliyor. Yani bir şeye inanıyorsunuz ve gayet huzurlu bir surat gözüküyor. Zaten sağ tarafta. Yani gözümü kapatıp, hani gözüm kapalı ben o insana güvenebilirim. Gözüm kapalı bu sürece güvenebilirim dediğiniz birisi, bir olay kendisini gösteriyor. Huzur durumu sizde bir yükseliş göstertebilir.
Onun dışında burada da çok güzel zaten bir kağıdınız var. İster eğitim deyin, ister hani resmi belgeler olabilir, sağlıkla ilgilidir, eğitimle ilgilidir, parayla ilgilidir. Genel olarak güzel bir kağıdınız var ve süreçte altında da damarlı bir yapı olduğu için burayı çok güzel, hani ağacın kökü gibi orayı sağlamlaştıran bir yapı, güzel bir kağıdınız var. Şimdi onun dışında buraya baktığım zaman biraz konuşmalar azalıyor. Bir yerde konuşmalar azalıyorsa orada bir gerçekleşme vardır. Neden? Çünkü bir şey olmadığı zaman orada teori üstüne teori, varsayımlar üstüne varsayımlar, laf üstüne laf çok fazla olabiliyor. Ama bir yerde konuşmalar azalıyorsa burada o dallanan varsayımlar azalır. Çünkü bir şekilde tahminlerden bir tanesi, olaylardan bir tanesi olmuştur. O yüzden de azalıyordur. O şekilde söyleyebiliriz. Demek ki sizin hayatınızda ya şöyle mi olacak, ya buraya mı gidecek, ya işte sonuç gelirse ne olacak, gelmezse ne olacak, şöyle olursa ne olacak. Demek ki burada bir şey geliyor. Demek ki burada bir şey oluyor ki o varsayımların hepsini silip süpürüyor. Çünkü bir netlik kazanıyor olaylarınız. Böyle bir durumunuz kendisini gösteriyor. Zaten görüyorsunuz hani fincanınız çok zaten tertemiz. Güzel haberler alabileceğiniz bir dönem ama bakın sol tarafta da takip ettiğiniz zaten bir çıkış yolu var. Yani devam ettirdiğiniz bir süreç var. Çok güzel gözüküyor. İnşallah devamı da gelir. Yalnız biraz gözler burada fazla olabilir. Demek ki herkesin bildiği bir şeyiniz var. Yani bir ilişki, bir evlilik süreci, bir bebek süreci, bir eğitim süreci, bir mal var satacağız, bir mal var kiralayacağız. Böyle bilinen bir süreciniz bir tık kıskanılabilir. Bir de burada çok güzel yollarınız böyle filizleniyor. Bir başlangıç anlamı da var. <laughs> Şöyle şu çıksın bakalım. Dediğim gibi yani bu tarafı kapatmışsınız. Burada bakın bir yatış durum var ama bu yatış olduğu zaman nedense hemen yatan var, ölü var, tövbe estağfurullah. Yani bunu demek için o kadar çok şey gerekiyor ki etrafında. Burada bakın hiçbirisi yok. Burada arkadaşlar yatıyor olmak demek iki anlamı vardır. Birincisi tatil, izin, işte kafamı dinlemem lazım. Bu tarz olayları anlatır ya da bir tatil planı yapılıyor olabilir ufaktan ya da yer değişiminiz vardır. Yani böyle büyük olaylarınız vardır. İşte düğünün hemen öncesindeki hazırlık vardır ya, o büyük gün için hazırlık. İşte tamam bugün taşınıyoruz, işte haftaya şu şehre gideceğiz. Evet, onun öncesinde bilet alma, kendini ayarlama, evet bir sürü olay var. Ama asıl gün için bir beklenti, bekleme oluyor ya, işte o anı biraz daha anlatıyor. Sizin de demek ki kendinizce beklediğiniz özel tarihler, özel zamanlarınız var.
Ya da dediğim gibi biraz böyle bir kafa izni yapma ihtiyacı, biraz rahatlama ihtiyacınız olduğunu ifade ediyor. Artı bu kısma baktığım zaman ben bir niyet görüyorum ve çok güzel ilerliyor sevgili arkadaşlar. Çok kendinden yani emin bir ilerleyiş diyebilirim. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, şuradaki güzel balığınızı görmeyi unutmayın. Hepinize çok böyle hayırlı, kısmetli, güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.